Gaffur, Gülten bu çiftlikte doğdu değil mi?
Gülten, he büyük hanım, elinize doğdu. Kendini bildi bileli burada. Bir şey mi oldu? Bir kusur, bir kabahat mi işledi? Öyleyse deyin ağzını burnunu kır.
Dur sen de hemen ağız burun kırma, dur.
Aman büyük hanım, Gülten biraz saftır. Ama kötü niyetli değildir. Bir şey mi yaptı?
Gülten Yılmaz'la Züleyha'nın arasında aracılık mı yapıyor?
Ne? Haşa. Sümme haşa. Benim bacım öyle şey yapmaz. Büyük hanım aklı yetmez o salağın.
Züleyha İstanbul'a gitsin diye bilet almış.
Ne? Mümkünatı yok. Bir yanlışlık var bu işin içinde, kurban olayım.
Tamam ben gözümle görmedim. Ama annem söyledi, o kız aldı dedi. Ya tamam annemin aklı biraz karışık ama ben de şüpheleniyorum Gülten'den. Çok sıkı fıkılar zaten. Ben kimsenin günahını almak istemem Gaffur ama eğer böyle bir şey varsa katiyen müsaade etmem. Demir ocağınızı söndürür.
Büyük hanım şimdi ben...
Zavallı Yılmaz'ım. Zavallı Züleyha.
Gülten! Kız Gülten! Gülten!
Abi.
Ne yakıyorsun sen orada?
Hiç.
Kız bir çekil! Ne bu mektuplar?
Abi dur. Dur.
Ne bu mektuplar? Kimle sevişiyorsun sen namussuz?
Dur. Abi bırak, kurban olayım bırak.
Yılmaz. Yılmaz'ın mı? Sen Yılmaz'la mı mektuplaşıyorsun? Sen Yılmaz'la mı mektuplaşıyorsun? Namussuz.
Abi vurma. Abi vurma.
Ya sen beni kardeş katili mi yapacaksın? Sen beni kardeş katili mi yapacaksın?
Ben yazmadım.
Züleyha, seni ömrü boyunca sevecek olan Züleyha.
Vay başıma gelen. Vay başıma gelen. Kız, mektubu Züleyha mı yazmış?
Abi kurban olayım kimseye bir şey deme. Allah'ın aşkı için deme. Kız bana güvendi.
Kız bir sus! Bir sus! Sus! Sevgiliymiş bunlar meğersem ha? Kendi mi söyledi? Niye bana demedin? Kız niye bana demedin?
Bana bir şey demedi. Mektupları verdi. Bunları abime yollar mısın dedi. Ben de şüphelendim. Niye kendi yollamıyor da sen yolla diyor. Bu işin içinde bir iş var dedim. Sonra açıp okudum.
Başka kimse gördü mü? Başka kimse gördü mü? Gülten.
Ya bir iki gözüm önüme alsın ki kimse görmedi. Zaten biri görür diye yakacaktım kazanda da. Abi kurban olayım büyük hanıma bir şey deme ne olur. <laughs> Yazıktır.
Beni iyi dinle. Bu sır ikimizin arasında kalacak. Kimseye tek kelime demeyeceksin. Anladın mı? Bir kişi duyarsa bacı macı demem, seni doğduğuna pişman ederim. Bunların sevgili olduğunu öğrenilirse senden bilirler. Kız hepimizi yakarsın. Hepimizi burada yakarsın. Aklını başına topla.
Zaten demeyecektim. Ölürüm de demem kimseye.
Kız o Züleyha'yla da içli dışlı olmayacaksın artık. Kız yeter. Yemin ediyorum bak senin kemiklerini kırarım. Bak senin kemiklerini kırarım yeter. Gülten yeter. Dursun.
Yarın öbür gün musluk kesilir. Bunlar sevgiliydi. Ha, bu da ispatı derim.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.